Otur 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 otur. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Sevgiler, saygılar. Bugün sizi Miami Bilim Müzesi Plus Miami Akvaryumu'ndan selamlıyoruz. Hep beraber gezeceğiz, göreceğiz. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar, biletleri önceden aldık. Hemen en öne geçiyoruz. Burası bahsettiğim gibi Miami Bilim Müzesi. Bir de bazı yerlerinde akvaryum varmış. Hep beraber göreceğiz. Yani malum çoluk çocuk dolu. Bir de yaz zamanı. You guys are in the line, right? Yeah. Alright. Arkada garip garip asansörler. Hello. Hep beraber gezeceğiz, göreceğiz. Hangisi Sherlock Holmes hiçbir fikrim yok. Dayının biri. Bu müze daha çok çocuklar için yapılmış gibi düşünüyordum ama içerisi yetişkin dolu. Bir kere basın diyor.
<laughs> Yine siz, yine enteresan bir şaka.
Burası sanki Disney'in Universal Studios'u gibi. Crime scene, yani olay mahalli. Suç burada olmuş. İnsanlar bir kağıda zımba basıyorlar. Benim elime de girerken o kağıttan verdiler. Ben onu çöp zannettim, attım. O yüzden <laughs> oynayamıyorum. Ama millet zımba basıyor. Sherlock Holmes'un esinlendiği yer de burası. Neyse, ben buradan sıkıldım, çıkalım buradan. Sherlock Holmes'tan çıkıyoruz. Beğenmedim. Eksiyle başladık. Eksi. Ulan bu ne kalabalık böyle. Girişte otuz kırk dolar. Burası altı kattan oluşuyor. Bütün katlarda olan etkinlikler.
Şöyle. Bilim Müzesi. Şimdi buraya gireceğiz. Ocean Gallery. Okyanus Galerisi. İçeride muhtemelen akvaryum. İçerisi böyle. Okyanus bilimine dair sanatlar var. Çoluk çocuk oyun oynuyor. Evet. Köpek balığı.
Sen balık köpeğini gördün.
Çekiç kafalı köpek balığı. Burada çocuklar kendi ağırlıklarını çekiyorlar. Veya babası çekiyor. Ben de yapmak istedim ama çok çoluk çocuk var, o yüzden girmiyorum. Şimdi buranın store'una, yani hediyelik eşya merkezine geldik. Bu T-Rex kafası satılık mı acaba? Genelde çocuklar için. Mesela diş macunu satıyorlar. Fiyatı otuz dolar. Vay arkadaş. Şimdi şuradan bir de üç beş oyuncak bakalım. Şapka. otuz iki dolar. Vay vay. T-Rex. on beş dolar. Lan ne pilli ne bir şey. Dandirik plastikten ha. Puzzle. Ufacık puzzle ha. Mini puzzle. yirmi yedi parça. altı dolar.
Hediyelik eşya dükkanı aşırı kazık. Gelmeyin. Öpüyorlar. Bilim Müzesi tarafını bitirdik. Şimdi sanat tarafına doğru geçiyoruz. Evet. Sanat. Mavi mavi ipleri asmışlar. Şimdi hep beraber giriyoruz. Oğlum bu ne lan? A, a. Sanat sanat. Sanat nedir ya? İşte sanat budur. Salıncak yapmışlar. Onu da salıngaç deniyoruz. Gel keyfim gel hamak. Bu da Miami'nin güzel yüzü. Oteller. Sahile giden bir yol. O kadar gezmeden sonra yorulduk. Five Guys'a geldik. Five Guys Amerika'da bir hamburgerci. Genel olarak McDonald's, Burger King'den çok daha kaliteli ve çok daha pahalı. Şimdi ortam böyle. İki hamburger, bir milkshake, bir de büyük patates kızartması otuz altı dolar. otuz beş dolar verdik, ne aldık? Patates kızartması. Bak burada devamı da poşetin içine dökmüşler. Milkshake ve hamburger. Hamburger böyle. Hakkınızı helal edin. Hadi bize afiyet olsun. Dostlar bugünlük benden bu kadar. Sizinle birlikte Miami'de müze gezisi yaptık. Bir şeyler yedik. Takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Like atalım, bir de yorum atalım. Kendinize iyi bakın. Oguz Fly is out.